Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanala hoş geldiniz. Bugünkü halka arzları tekrardan değerlendireceğiz. Kimler almış, kimler satmış, neler oldu? 10 kademe derinliklere bakacağız. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Big Chef'te biliyorsunuz ki bugün tavan bozdu. Tekrardan tavan oldu. Şöyle detaya bakalım ilk önce. Bugün işlem adedi 13 milyon 852 bin arkadaşlar. Bu hissenin zaten dolaşımdaki payı 37 milyon. Evet, 37 milyon dolaşımdaki payı var. Bugün 13 milyon 853 bin lot işlem yapılmış. Yani yaklaşık olarak ne kadar oluyor? 37 milyon 13 14 milyonu satılmış olsa, hadi 15 milyon satılsa 13 milyon 858 bin lot satılmış arkadaşlar. Zaten 37 milyon lot vardı. Yarısı 18,5 milyon yapıyor. Yani %30'u 35'i o civarda bir şey dolaşımdaki ben yüzde satılmış olmuş arkadaşlar. Satılmış %30 civarında, 35 civarında. Grafiğe bakmak istiyorum. Grafikten de şöyle bir inceleyelim neler olmuş. Onlara bakalım. Bakın 24.66'yı görmüş. Derinliğe baktığımız zaman detay kısmında zaten en düşük bugün 24.24'ü görmüş. Grafikte de kontrol ettiğimizde en düşük 24.24'ü görmüş. O da şuralarda işte saat 10.30'larda görmüş. Sonra tekrardan tavan oldu. 24.74 oldu. Tekrar bozdu. Tekrar tavan oldu. Tekrar bozdu. 3-5 kez böyle tavanı bozdu. Tavan oldu. Kitledi. Derken işte saat 12'den sonra, hatta şöyle 11.37'den sonra 11.35'ten sonra yaklaşık olarak 13.30'a kadar, bugün bu saate kadar 13.17'ye kadar tavan fiyatta gitti. Sonra tekrar bozdu arkadaşlar. Şurada tekrardan bozdu. Burası da saat kaçmış? 13.21. 13.21'de tekrar bozmuş. Tekrardan tavana kitledi şu anda. Derinlikte de 1 milyon 423 bin lot var. 17-15 satışlar devam ediyor. Bakın aşağıda. Aracı kurum dağılımına bakalım. Aracı kurum dağılımında bugün Şeker var, Halk var, A1 Kapital, Osmanlı, Tribe, İş, Meksa diye devam ediyor. Satan kısımda da bireysel yatırımcıların ağırlıklı olduğu Ziraat Bankası, Yapı Kredi, Deniz, Ünlü, Garanti, Ak diye devam ediyor arkadaşlar. Evet, şimdi Big Chef'ten bahsettik. Big Chef'teki alıcıları gösterdik, satıcıları gösterdik. 10 kademe derinliği de gösterdik. Hızlı bir şekilde devam edelim CV Enerji'ye. CV Enerji'de 10 kademe derinliği bu şekilde alışlar satışlar devam ediyor. 110.80'den şu anda işlem görüyor. Bugün en düşük 110 lira 30 kuruşu görmüş. En yüksekte bugün 120.90'ı görmüş arkadaşlar. Zaten bugünkü tavan fiyatı 130 lira, taban fiyatı da 106 lira 40 kuruş. 110 lira 30'a kadar düştü. O da ne zaman? İşte 110.30'a saat 12 çeyrek geçe düşmüş. İlk başlarda sabah itibarıyla 118'ler, pardon şuradan itibaren bakacağız. Evet, sabah itibariyle tek bir düşüş yaşamıştı. 114'lere kadar geldi. Sonra tekrar bir 118'e çıktı. Sonra tekrardan düşüşler başladı. Şu anda da fiyatı 110 lira 70 kuruş. O da %6,5 eksi de gözüküyor hisse. Peki detayına baktığımızda bugün yaklaşık olarak 11 milyon işlem adedi var. Evet, 10 milyon 870 binlik bir işlem adedi var. Grafikten bahsettik. Aracı kurum dağılımını göstereceğim. Alan kısımda iş var, garanti var, Meksa, Gedik, Deniz var. Durdurup inceleyebilirsiniz. Satanlarda da Ziraat, Ak, Yapı Kredi, Vakıf diye devam ediyor. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Grain Türk. Yani Grain Türk'ün halka arz fiyatı kaç liraydı? Hemen şöyle bir bakalım. Evet, Grain Türk'ün halka arz fiyatı 17 lira 60 kuruştu. Şu an 20.44'te bugün 17 lira 60 kuruştan halka arz oldu Grain Türk. Şu anki fiyatı 20.44. Yani gene halka arzdan kalan varsa gene karda gözüküyor. Bugün de arkadaşlar taban 2 milyon 935 bin tabanda bekleyen emir var. Düne nazaran biraz daha düşük. Dün 3-4 milyondu, daha fazlaydı. Bugün biraz daha düşük. Şöyle baktığımızda grafiğine sabah itibariyle 22, pardon şunu biraz geriye alalım. Evet. Sabah itibariyle bugün en düşük fiyatı zaten taban fiyatı 20.44. En yüksek 21.40'ı görmüş arkadaşlar bugün. En yüksek 21.40'ı görmüş. O da bakın şurası tam 21.01'in oradaki çizgi. Orada bir 21 liraları görmüş saat 10 civarında. Sonra satışları hızlanınca tekrardan tabana oturdu. Aracı kurum dağılımında ise bugün Info var, Meksa var. Alan kısımda Deniz var, Gedik var. Satan kısımda da Vakıf, Thrive, A1 Capital, Dinamik diye devam ediyor arkadaşlar. Evet.
Europower. Europower bizim elimizde olan hisselerden zaten. Zararda mıyız? Evet, zarardayız. Yapacak bir şey yok. Herkes olduğu gibi bu hissede girdiler, hisseye girdiler. Fakat borsanın böyle gideceğini ya biliyorduk ama bu kadar da olacağını bilmiyorduk. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Satmadığımız sürece zaten zararda değiliz. Zaten zarardayız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Satmadığımız sürece dediğimiz gibi zararda değiliz. Benim gözümde, bizim gözümüzde böyledir zaten. Grafiğe baktığımız zaman grafikte sabah itibarıyla dün zaten 63'lerdeydi. Bugün sabah itibariyle 61'lere 62'lere kadar geldi. Sonra tekrar bir düştü. Sonra tekrar bir yükseldi, düştü, yükseldi vesaire vesaire. Çok da bahsetmenin bir mantığı yok. Alan kısımda info var. Vakıf, Osmanlı, Akmeksa var. Satanlarda Bankof var. Ziraat, İş, Deniz, Thrive diye devam ediyor arkadaşlar. Onu itibarıyla bugün için. Derinlikte 61.25 şu anda. Europower %1 geride olarak gözüküyor. Evet. Kopol. Kopol'un derinliği 10 kademe derinliği bu şekilde. Detay kısmını da incelemek isteyen varsa inceleyebilir. Aracı kurum dağılımında alan kısımda bunlar var. Durdurup bakabilirsiniz. Satanlarda da bu kurumlar var arkadaşlar. Onun dışında diğer hisselere baktığımız zaman BIST endeksine baktığımız zaman BIST'te de sabah itibariyle gene yükselişle başladı. Sonra tekrardan düşmeye devam etti. Şu anki durumu ise %0.37. Ya bu saatten sonrası biraz riskli oluyor. Genel anlamda işte borsa kapanışa doğru ne oluyor ne bitiyor bilmiyoruz ama eksiyle kapatmayı başarıyor. Umarım bugün öyle olmaz. Umarım bugün hiç değilse birazcık artı kapatsın ki şu önümüzdeki iki günü de güzel geçiririz. Zararımız birazcık çıkar. Yani %50, %60, %70 zararlar varsa bunları biraz daha minime etmek iyi olur. Hafta sonunu güzel geçirmemiz <laughs> için bu bize gerekiyor biraz da. Umarım her şey yolunda gider arkadaşlar. Big Chef'te olanlar enteresan durumlar. Biraz da onlardan bahsedelim. Yani halka arz furyası dedik zaten biliyorsunuz. Bütün kanallarda da bunlardan bahsederler. Televizyonda bunlardan bahsediyorlar. İşte halka arz furyası bitiyor mu? Yani bitti sayılabilir. Çünkü ilk günden tavan bozdu, eksi açan Zamanında hisselerimiz oldu, hisse oldu. Bu da aynı durum şu anda. Yani eksi açmasa bile tavan bozdu arkadaşlar. Bugün 27 milyon, bakın eşleşme 27 milyon. Sabah canlı yayında da gösterdim. İzleyebilirsiniz canlı yayınlarımızı. Bugünkünü de izleyebilirsiniz canlı yayına gidip. 27 milyondu yani, siz de biliyorsunuz. Sonra ne oldu? 10 milyona düştü. Sonra ne oldu? Hemen çat çat çat, yani işlem hacmi olmasa da ya fake'ti onlar, ya iptal ettiler, ya bireysel kişilerin bu kadar emiri iptal etmesinin imkanı yok. Niye derseniz bireysel yatırımcı zaten ilk günden alamıyor ki. Bunlar kolokasyon yöntemiyle alışlar yapılan şeyler. Ya bu kadar emirin iptal edilmesinin mantığı yok. O yüzden burada farklı şeyler dönüyor. 17 lotlar satılmaya devam ediyor. Görüyorsunuz 1 milyon 390 bin lot var. Yarın ne olacak? Bakalım, çok merak ediyoruz. Yarın gene canlı yayın açacağım sizin için. Haftanın 5 günü açacağım arkadaşlar. Eğer bir aksilik olmazsa sizler için çalışıyoruz zaten. Umarım sizlere yararlı olabiliyoruzdur. Big Chef'te olanlar varsa sabah izlediğinde görmüştür zaten. Abone olarak destek verirseniz bize yeterli olur arkadaşlar. Onun dışında CV Enerji bugün taban fiyatı olan 106.40. Yani biz bunun izahnamesini okuduk ama tam hatırlamıyoruz. Onu gene araştıracağız. Bazı arkadaşlar yorumlar yapıyorlar. İşte 108 liranın altına düşemez diye. Onu bir araştırmak lazım. Tam olarak bakamadık şu anda. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Akşam kapanış videosunda Üstad zaten size videoyla gene bahsedecek. Videoyu paylaşmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Zili de açarsanız siz de videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Gününüz güzel geçsin. Hoşça kalın arkadaşlar.